etkinliklerde kuyruklar var. Zaten biz de mazot alalım dedik. Mazot yok dediler. Yani korkunç bir manzara. Sonra şehre gelince böyle şey gibi ya filmlerdeki gibi. Ben 99 depremini de yaşamış birisiyim. Yalova'yı bilen birisiyim. Ee, orada bizzat bulunmuştum. Burası çok daha kötüydü. Ve sokaklarda en büyük caddesi yani şöyle diyelim İstanbul'un İstiklal Caddesi ise Kahramanmaraş'ında Trabzon Caddesi var. 14-15 yaşlarında bir kız çocuğu 5 saat 6 saat önce ölmüş. Kenarda duruyor. Yaralı çıkarmışlar. Kaldırımda ölmüş. Biraz ileride bir başka ceset daha var. İnsanlar perişan. Bir çorba dağıtan yok. Bir tane tek bir çadır yok. Bir tane asker yok. Bir tane polis yok. En son bir yere gittik. Bir, bir biraz görevliler var orada. Yani devlet yok burada. Çorba yok, çadır yok, battaniye yok. Yardım yok. E i̇nsanlar şeyde e, yani çocuğunun sesini duyuyordum diyor 3-4 saat öncesine kadar. Şimdi sesi de gelmiyor diyor. Çaresizce şeylerin başında, enkazların başında bekliyorlar. Biz de şimdi bir bölgeye, bir başka bölgeye geldik. Orada da şimdi bizim otobüsümüz battı. Biz de otobüsü çıkarmaya çalışıyoruz. Gece de, soğuk yani burası, burada devlet çökmüş. Yani sadece Maraş'ı gördük biz. Buradan e, Hatay'a geçeceğiz, otobüsümüzü e, çıkardığımız zaman. Eğer 10 ilde böyleyse, vah benim güzel memleketim diyorum. Yani 99'dan bu yana deprem vergileri to toplandı. İşte bilimi terk etmenin, yani o göçüklerin altında insanlarımız var ama o göçüklerin altında bir zihniyet var aslında. Yani 23 senedir, 23 senedir deprem belgeleri toplandı, bunlar sözde inşaata harcandı, onlar da çürük çıktı. Yani o depremin altında canlarımız yattığı gibi bir zihniyet de yatıyor. Yani kader deyip buna geçecek bazıları. Yani neden neden böyle ülkemin insanların kaderi bu da? Neden Japonların kaderi böyle değil? Yani aynı deprem Japonya'da olsaydı bir kişi bile ölmezdi. Yani bir zihniyet değişikliğine ihtiyacı var bu ülkenin. Bilime ihtiyacı var, bilime, denetime ihtiyacı var, hukuka ihtiyacı var, kuralların uygulanmasına ihtiyacı var. Yani ben öyle 1500-2000 bu sayıların komik olduğunu düşünüyorum. Yani dalga geçiyorlar insanlarla. Asla böyle bir sayı yok çok çok üstünde olduğunu hepimiz hep birlikte göreceğiz. Milletimizin başı sağ olsun. Yani milletimizin büyük acılar içerisindeyim. Büyük. Yani bu ülkede politika yaptığıma bile utanır oldum yani bugün. Yani böyle politikacılardan utanır oldum. Bilim insanlarından utanır oldum. Ne bileyim ya. Çok üzgünüm. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederiz. Teşekkürler başkanım. Alo. Burak Bey teşekkürler. Başkanla görüşmemiz tamamlandı sanırım. Estağfurullah. Ben teşekkür, estağfurullah, teşekkür ederim. Başımız sağ olsun. Hepimizin. Hepimizin. Görüşmek üzere.